Ulan şunun ikisini zeka yarışmasına falan sokacak olsak bizim oğlan turu penaltılarda falan geçer herhalde.
Vallahi Sezai, seninle olan sanki başka familyadan aramıza yatay geçişle katılmış gibi. Alınmaca yok.
Yok lan, ne alınacağım ya.
Sezai, bu düve ne için? Düveyle çalışan araba mı yaptın yoksa sen? Sen konuyu tamamen yanlış anlamışsın ya. <laughs>
Kurban için şimdiden aldım Hilmi. Genç olduğuna bakma, bayrama kadar büyür bu Hollanda yine.
Hmm. Ulan yıllardır Türk futbolunda oturmayan altyapı sistemi kurban sektöründe tıkır tıkır işliyor. Adam kurban için Hollanda'dan genç yetenek getirmiş ya.
Yok lan, bunların yerlileri daha ucuz da bunun için süt de veriyor dediler. Bayrama kadar sütünü de içeceğiz.
Beraber mi içeceğiz?
Bakarız.
Hmm. Hilmi bunu beğendi. Sezai, senin bu yaptığının altyapıda yetiştirdiğin sporcuya antrenmandan sonra gidip ışıklarda cam sildirmekten farkı yok, biliyorsun değil mi? Mevkisi ne lan bunun?
Sola çık.
Allah Allah. Nereden anladın ya?
Lan oğlum sola geç sola. Çitmesi pek sert bunun. Geçen gün böyle böğrüme vurdu. Eğir beylerim açıldı zannettim. Muhtemelen bunun mevkii sağ bek. <laughs> Ama sağması pek bereketli oluyor ya.
Çiftesi çok pek diyorsun yani. Hmm. Bakayım.